Ahmet tam arkandayım.
Abi görüntü almayan gelsin buradan almaya devam etsin. Bitti yani. En fazla 3
Arka taraftan çekiyorum.
Bismillah.
Metin Başkan, Sayın 2019 yılının Göbekli Tepe ilan edilmesiyle birlikte Şanlıurfa ayrı bir değer kazandı. Biliyorsunuz yine Göbeklitepe'den bir monolitin Birleşmiş Milletler'de sergilenmesi ayrı bir değer kattı Göbeklitepe'ye. Çünkü Göbeklitepe dünya mirasına alındı ama bütün dünyaya da şöyle deniyor: gidin bir Urfa'yı ziyaret edin. Eğer bir şehir müzik şehri ise, eğer bir şehir lezzet şehri ise, eğer bir şehir kültür ve tarih şehri ise o şehirde fuarcılık da çok iyi olacak demektir. Şanlıurfa inşallah Güneydoğu'da ve Türkiye'de bir cazibe merkezi haline geliyor ve gelmekte. Biz ne yapıyoruz? Şehri hazırlıyoruz. Nasıl hazırlıyoruz? Efendim, şehrimizin bir kimliği vardı. Şanlıurfa'nın bir kimliği vardı. Nasıl bir kimlik bu? Tarihi bir şehir. Bu tarihi şehrin kendine özgü yapıları var. Bu güzellikleri ortaya çıkarmak için de biz Büyükşehir Belediyesi olarak canla başla çalışıyoruz. Hemen şehrin merkezinde betonarme yapıları meydanlara çeviriyoruz. Biz fuarlarımızın yanındayız. Bu fuarımıza da çok fazla destek verdik. Bundan sonra da yapılan çalışmalarda Allah'ın izniyle desteğimiz devam edecek.
Fuarcılık aslında bir gelişmişlik endeksidir, göstergesidir. Bir ilde eğer fuar kültürü varsa o il gelişmişlik endeksi noktasında kendisine artık bir istikamet belirlemiştir, bir yola girmiştir. O yüzden fuarcılık kavramını basit bir kavram olarak değil, bir şehrin önemli ekonomik anlamda can damarlarından biri olarak kabul etmek hepimiz için kıymetli bir yaklaşım olacaktır.
Evet, bugün burada öncelikle Start Fuarcılığın 8.sini düzenlediği Yapı, İnşaat ve Dekorasyon Fuarı için bir aradayız. Tabii tüm dünyada öncelikle Covid-19 mücadelesiyle birlikte darboğazdan geçtiğimiz bir dönem ve bu dönemden dolayı birçok sektör zor durumda. Fakat buna rağmen bugün öncelikle Star Fuarcılığın Şanlıurfa'da düzenlediği Yapı, İnşaat ve Dekorasyon Fuarı Şanlıurfa için çok önemli. Sebebine gelince tabii fuarcılık aslında bir şehrin kalkınmasına, bir şehrin büyümesine, gelişmesine çok önemli katkıda bulunan bir olgudur. Çünkü farklı yörelerden insanların buluştuğu, farklı sektörlerden öncelikle insanların bir araya geldiği, farklı farklı ürünlerin keşfedildiği, yeni ürünlerin tanıtıldığı ve keşfedildiği, kaliteli malı ucuza mal etmek için aslında bir araya gelinen çok önemli bir olgu. Bundan dolayı fuarcılık aslında bir memleketin kalkınması için önemli.
Fuarlarımız bir şehrin lokomotifi halinde kalkınmasına vesile olan çok önemli üzerinde durduğumuz bir birlikteliktir. Fuarlar sadece burada sergiden ibaret değil, üreticinin, tedarikçinin ve tüketicinin bir anda bir yerde buluşması ve tanıtımı anlamında çok önemlidir bizim için. İş dünyasının özellikle bu inşaat sektörünün bu konuda yeterliğini biliyoruz. İnşallah bu fuarlar bu pandemiden sonra daha sık sık yapılır ve turizm açısından, iş dünyası açısından çok önemsiyoruz.
Start Fuarcılık olarak fuarımızın düzenlenmesinde yardım ve desteklerini bizlerden esirgemeyen, başta Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e, üniversitemize, ilçe belediyelerimize, Çevre ve Şehircilik Müdürlüğümüze, kamu kurumlarımıza, Ticaret ve Sanayi Odamıza, TÜMSİAD Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi Sayın Sadık Sade'ye, Urfa Kültür ve Bilişim AŞ'ye, desteklerini esirgemeyen tüm sivil toplum kuruluşlarımıza ve basın mensuplarına, elini taşın altına koyan, destek veren herkese minnet ve şükran borçluyuz.
Yapı inşaat dedik. İlk fuarımızı yapı inşaatla başladık. Neden yapı inşaat? Şanlıurfa'da yılda 65 bin resmi doğum var. Bu demek ki 30 bin evlilik diyor. Göçlü hesaba kattığın zaman Şanlıurfa'da her sene ortalama 40 bin 50 bin konut lazım. Ondan dolayı Türkiye'deki istihdama katkı oranı %8'lerdeyken Şanlıurfa'da %30'lar 35'leri bulmuştur. Bir nevi ben şöyle tabir ediyorum. İnşaat sektörü Şanlıurfa'da istihdamın motorudur. Eğer inşaat sektörü zarar görürse motor durur. Kusura bakmayın, işsizlik sayımız %30-40'lara çıkar.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, anlat bakalım.
Başkanım, biz Şanlıurfa'da Fırat Bey'in ana bayisiyiz. Aynı zamanda hayat duş olarak yerel duşakabin imalatı yapmaya başladık Şanlıurfa'da.
Sponsor firmamızdan paket. Evet.